Tarih Ana kanalından herkese selamlar. Arkadaşlar, Cumhuriyet Dönemi Kültür ve Medeniyet ile devam ediyoruz. Konumuza geçmeden önce emeğime karşılık videoyu beğenirseniz çok sevinirim. O halde hazırsak başlıyoruz. Öncelikle Cumhuriyet döneminde devlet yönetimini ele alalım. Mustafa Kemal yani yönetici gücünü nereden alıyor? Demokrasiden alıyor arkadaşlar. Meşrutiyet ile meşruiyeti karıştırmayın. Meşrutiyet Osmanlı tarihinde bin sekiz yüz yetmiş altı Kanun Esası'nın ilanıyla ikinci. Abdülhamit zamanında uygulanan padişah ile meclisin ülkeyi birlikte yönetmesine biz meşrutiyet diyorduk. Meşruiyet ise hükümdar gücünü nereden alıyor? Ordudan mı? Tanrı'dan mı? Yoksa halktan mı alıyor? Nereden alıyor? O yüzden Cumhuriyet döneminde demokratik meşruiyet vardır. Demokratik temsil var. Yine devlet yönetiminde hukuki kurallara saygılı olmaya dikkat edilmiştir arkadaşlar. Bunu da bilelim. Değerli arkadaşlar, Cumhuriyet dönemi kadınlarda ilklere bakacak olursak bu videomuzu özellikle A Y T ve K P S S öğrencileri dikkat edilmesin. Cumhuriyet döneminde ilk muhtar Gül Esin'dir arkadaşlar. İlk belediye başkanı Sadiye Hanım'dır. Bazı kaynaklarda farklılık gösterse de bu kesin bilgidir. Bilin. İlk köylü mebus kadın Satı kadındır arkadaşlar. Daha sonra Satı Çırpan olacak. İlk inşaat mühendisi Sabiha Güreyman. İlk mühendis Sabiha Rıfat. İlk savaş pilotu Sabiha Gökçen'dir. Sabiha Gökçen havaalanı var biliyorsunuz. O yüzden bu bizim için önemli. İlk tiyatrocu Afife Jale. Bu geçmiş yıllarda K P S S'de soruldu ama Y K S'de gelme ihtimali şu an çok yüksek. Dikkat edin. İlk kadın doğum uzmanı Pakize İzzet Terzi'dir arkadaşlar. Dikkat. İlk başbakan Tansu Çiller'dir ve ilk kadın doktor Doktor Safiye Ali'dir. Doktor Safiye Ali bin dokuz yüz yirmi bir tarihinden itibaren doktorluk yapmaya başlamıştır. Yani Cumhuriyet ilan edilmeden önce doktorluk mesleğine başlamıştır. Cumhuriyet tarihinde devam ettiği için bu mesleğe, o yüzden bunu da buraya almış olduk. Dikkat edin. Evet, sosyal hayata bakacak olursak arkadaşlar, Cumhuriyet tarihinde sosyal hayat ilk nüfus sayımı bin dokuz yüz yirmi yedi tarihinde yapılmıştır. Biliyorsunuz Osmanlı Devleti'nde ilk nüfus sayımı ikinci. Mahmut zamanında yapılmıştı. Sadece erkekler ve küçükbaş hayvanlar sayılmıştı. Neden hocam? Hali hazırda ne kadar askerimiz var? Bunu öğrenmek için erkekler sayıldı ve küçükbaş hayvanlardan vergi alabilmek için sayılmıştır arkadaşlar. Cumhuriyet tarihinde bin dokuz yüz yirmi tarihindeyiz. İlk defa nüfus sayımının yapıldığını unutmayın. Kadın erkek hepsi sayılıyor arkadaşlar. Ve Türkiye nüfusu on üç buçuk milyon çıkıyor. on üç buçuk milyon. Şu anda İstanbul nüfusu yirmi milyondan fazla. Evet, nüfusu artırıcı politikalar uygulanmıştır. Evet değerli arkadaşlar, biliyorsunuz e, kadın nüfusumuz çok fazla, erkek nüfusumuz az. Bunun sebebi coğrafyada da görüyorsunuzdur. Bunun sebebi bin dokuz yüz kırk beş İşte İkinci Dünya Savaşı, Kurtuluş Savaşları'nda birçok şehidimiz olduğu için erkek nüfusumuz az, kadın nüfusumuz fazla. Bu bir. İkincisi, nüfusumuz az olduğu için nüfusu artırabilmek adına devlet politikaları ortaya atılmıştır. Özellikle nelerdir bunlar? Doğum engelleyici ilaçlar yasaklanmıştır. Doğumu engelleyici araç gereçler, işte korunma olayları yasaklanmıştır arkadaşlar. Çok uluslu aileler vergilerden muaf tutulmuştur. Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı, beş altı tane çocuk yaptın diyelim. Belirli vergilerden muaf tutuluyorsun. Yeter ki sen çocuk yap. Ülkenin nüfusuna katkıda bulun diyerek e, teşvikte bulunmuş. Arkadaşlar altı ve üstü çocuk yapana tarla hediye edilmiş. Bakın bedelsiz, karşılıksız tarla hediye edilmiştir. Yeter ki altı ve üstü çocuk yapın diyerekten. Evet, Cumhuriyet tarihinde nüfusu artırıcı politikalar uygulandığını lütfen unutmayın. Ve ilk nüfus sayımının bin dokuz yüz yirmi yedi tarihinde yapıldığını, Türk tarihinde ilk nüfus sayımının ise ikinci Mahmut zamanında yapıldığını unutmayın. Evet, mimari. Arkadaşlar Anıtkabir'in mimarlarını bilmek zorundayız. Anıtkabir'in mimarları Emin Onat, Orhan Arda tarafından yaptırılmıştır. Bu iki mimar bizim için önemli. Lütfen kenarına yıldız at. Yine yirmi T L'nin arkasındaki kişi Mimar Kemalettin'dir. Gazi Üniversitesi Rektörlük binasının mimarı Mimar Kemalettin'dir arkadaşlar. Bilelim. Yine ikinci Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin mimarı Vedat Tek'tir arkadaşlar. Heykel ise Osmanlı Devleti'nde kendi heykelini yaptıran ilk padişah Abdülaziz'dir. Evet, Abdülaziz kendisini yakışıklı, karizmatik buluyor ve arkadaşlar kendi heykelini yaptırmıştır. Belki görmüşsünüzdür Abdülaziz'in resimlerini. Tosun gibi padişahımız. Evet arkadaşlar, Henry Cripple. Bakın Henry Cripple ülkemize geliyor ve Mustafa Kemal'in heykellerini yapıyor. Özellikle arkadaşlar Mustafa Kemal'in ilk heykeli İstanbul Sarayburnu'nda yaptırılmıştır. Daha sonra Henry Cripple'ın meşhur eserleri var ülkemizde. Ankara Ulus Zafer Anıtı, belki hepiniz gezmişsinizdir. İşte o heykeli yaptıran Henry Cripple'dır arkadaşlar. Samsun Atatürk Anıtı'nı yaptıran da yine Henry Cripple'dır. Evet, resim. Değerli arkadaşlar, resim denilince özellikle bir tablo var ki bu geçmiş yıllarda devamlı Ö S Y M'nin radarında. Yani K P S S'de çok geliyor, dikkat edin. Y K S'de de gelebilir. Zeybekler tablosu. Bakın Zeybekler tablosu İbrahim Çallı'ya aittir arkadaşlar. Geçmiş yıllara çok soruldu, dikkat. Bu eserin yanında Hatay'ın Ana Vatana Özlemi tablosu da İbrahim Çallı'ya aittir. Bilmekte fayda var. Ordu. Arkadaşlarım, ordu gençleştirilmiştir. Çünkü arkadaşlar Kurtuluş Savaşı'nı yapan askerimiz uzun yıllar boyunca orduda kalmış. Biz orduyu gençleştirmek, biraz daha dinamik ve güçlü kılabilmek adına orta yaş ve üstünü terhis ediyoruz.
Evet, müzik. Bakın arkadaşlar, müzik denilince aklınıza ne gelecek? Tabii Osmanlı tarihinde Darül Elhan vardı değil mi? Darül Elhan konservatuvar olarak bilinir günümüzde. Yine Osmanlı tarihinde Darül Bedai vardı. Cumhuriyet tarihinde tiyatro olarak değişmiş ve bu tiyatro İstanbul Şehir Tiyatrosu olarak da varlık göstermektedir. Müzik denilince arkadaşlarım Paul Hindemith'in raporu ile Musiki Muallim Mektebi açıldığını bilmekte fayda var. Özellikle Paul Hindemith'e dikkat. Evet. Türk Beşleri. Değerli arkadaşlar, Türk Beşleri denilince yine Ö S Y M'nin radarında olan bir konudur bu. Dikkat edin. Şimdi kimler var hocam? Cemal Reşit Rey, Adnan Saygun, Hasan Ferit Anlar, Necil Kazım Akses, Ulvi Cemal Erkin. Evet. Bu kişiler Türk Beşleri olarak bilinir. Bu kişiler arasında bu beş kişi içerisinden iki kişiyi çok iyi bilmemiz lazım. bir. Cemal Reşit Rey. onuncu yıl marşını besteleyen Cemal Reşit Rey'dir arkadaşlar. Adnan Saygun ise Cumhuriyet tarihinde ilk operayı düzenleyen kişidir. Yine ilk opera Özsoy Operası'dır. Unutma, çıkabilir. Özellikle Adnan Saygun çok çok önemli. Değerli arkadaşlar, müziğe bakacak olursak bin dokuz yüz yirmi dört tarihinde Topkapı Sarayı'nın bir bölümü halka açılmıştır. bin dokuz yüz yirmi beş tarihinde Etnografya Müzesi açılmıştır. Ve Gazi Mustafa Kemal on Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz tarihinde hayata gözlerini yumduğunda naaşı nereye kaldırılacak? Etnografya Müzesi'ne. bin dokuz yüz elli üç tarihine kadar Etnografya Müzesi'ne kalacak ve bin dokuz yüz elli üç tarihinde bugünkü yeri Anıtkabir'e nakledilecek. Evet arkadaşlar, bin dokuz yüz yirmi yedi tarihinde Mevlana Müzesi açılmıştır. bin dokuz yüz otuz dört tarihinde Ayasofya Cami'den müzeye çevrilmiştir. bin dokuz yüz otuz yedi tarihinde İstanbul Resim ve Heykel Müzesi açılmıştır. Bunları bilmekte fayda var. Evet, geliyoruz eğitim. bin dokuz yüz yirmi dört tarihinde Tevhidi Tedrisat Kanunu kabul edilmiştir ve bu kanun ile eğitimde birlik sağlanmıştır. Tüm yabancı okullar Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlanmıştır. Evet, ülkemizdeki yerli ve yabancı tüm okullar Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlanmıştır. Eğitimde birlik sağlandı. Biz zaten bunun açıklamasını bir önceki videomuzda Atatürk ilke ve inkılaplarını anlatırken değinmiştim detaylı bir şekilde. bin dokuz yüz yirmi beş tarihinde Ankara Hukuk Mektebi açılmıştır. bin dokuz yüz yirmi beş tarihinde medreseler kapatıldı. bin dokuz yüz yirmi altı tarihinde Maarif Teşkilatı yani eğitim hakkında kanun çıkarıldı arkadaşlar. bin dokuz yüz yirmi sekiz tarihinde Latin alfabesine geçiş yapıldı. Harf devrimi gerçekleşti ve insanlar işte şu an diyorlar ya hani bir gecede insanlar cahil oldu. Arkadaşlar zaten normalde Osmanlı eğitimde okuma yazma bilen sayısı çok az. Gerçekten çok azdı ve biz Latin alfabesine geçince insanlar cahil kalmasın, okuma yazma öğrensinler, yeni alfabeyi öğrensinler diyerekten millet mektepleri açılmıştır. Yani örgün eğitimde zaten Latin alfabesi öğretiliyor.
Örgün eğitimin dışında on dört kırk beş yaş arası kesim yeni alfabeyi öğrensin diyerek millet mektepleri açılmıştır. Halka sunulan bir hizmettir. Şimdi bin dokuz yüz otuz bir tarihinde Türk Tarih Kurumu açılmıştır. bin dokuz yüz otuz iki tarihinde Türk Dil Kurumu açılmıştır. Bunların tekrar detayına inmeyeceğim. Bir önceki videomuzda zaten ben bunları detaylı olarak açıkladım arkadaşlar. bin dokuz yüz otuz iki tarihinde Halk Evleri açılmıştır. Bakın, Türk Tarih Kurumu'nun çıkarmış olduğu dergi Belleten dergisiydi. Halk Evleri'nin çıkarmış olduğu dergi Ülkü dergisiydi. Önceki videomuzda bahsettim. bin dokuz yüz otuz üç tarihinde Darülfünun kapatılıyor ve İstanbul Üniversitesi'ne dönüştürülüyor arkadaşlar. Ta-, tabii bu kimin raporu doğrultusunda yapılmıştı? Albert Malche. Güzel. Evet, edebiyat. Değerli arkadaşlar, edebiyat denince özellikle Y K S arkadaşlarımız biraz daha dikkat etsinler. Zaten edebiyatta ya da tarihte her türlü denemelerde karşınıza çıkacak. Bakın, Türk'ün Ateşle İmtihanı, Ateşten Gömlek, bu eserler Halide Edip Adıvar'a aittir. Halide Edip Adıvar ilk başlarda Mustafa Kemal'e karşı olsa da milli mücadele zamanında Mustafa Kemal'e destek veriyor. Özellikle arkadaşlar Sultanahmet mitinginde ateşleyici konuşmalarıyla bilinir. Halide Edip Adıvar. Evet. Halkı ateşleyen, gaza getiren, birlik olmasını sağlayan, ayağa kaldıran o meşhur kadın Halide Edip Adıvar'dır. Ateşten Gömlek yine milli mücadele döneminde yazılan ilk eserdir. Yani Kurtuluş Savaşı'nı anlatan ilk eser Ateşten Gömlek'tir. Bilmenize fayda var. Evet arkadaşlar, yetimlerin babası olarak geçen Kazım Karabekir, İstiklal Harbimiz ve Şarkılı İbret adlı eserini bilmemize fayda var. Özellikle İstiklal Harbimiz hem Y K S hem de K P S S öğrencileri için geçmiş yıllarda soruldu. Dikkat! Kazım Karabekir on beşinci Kolordu Komutanı olarak bilinir, değil mi? Şark Fatihi olarak bilinir. Unutma, yine Kazım Karabekir yetimlerin babası olarak bilinir. Yine Kazım Karabekir Alçıtepe kahramanı olarak bilinir. Unutma hocam, Kazım Baba her zaman sorulur, dikkat. Evet, Yakup Kadri Karaosmanoğlu Yaban adlı eseri var. Özellikle burada bilmemiz gereken Kadro Dergisi. Bakın, Kadro Dergisi'ni Ö S Y M en çok K P S S'de sormuş, Y K S'de de çıktı. Ama dikkat, Kadro Dergisi'nin önderliğini yapan kişi Yakup Kadri Karaosmanoğlu'dur arkadaşlar. Bilelim. Falih Rıfkı Atay, Zeytin Dağı, Çankaya adlı eserleri var. Samim Kocagöz, Kalpaklılar, Fahrettin Paşa, Medine Müdafası. Evet arkadaşlar, biz Fahrettin Paşa'yı Hicaz Yemen cephesinde görmüştük. Ne diyordu askerine? Ölürüz de asla bu toprakları Peygamber Efendimizin ayak bastığı bu toprakları, kutsal toprakları asla teslim etmeyiz. Kanımızın son damlasına kadar mücadeleye devam dedi. Ve arkadaşlar İngiliz askerleri Osmanlı askerlerini kıskaca aldı çölün ortasında. Bizim askerlerimiz açlıktan kırılmaya başladı yavaş yavaş. Bunun üzerine askerimiz kırılmasın, mücadeleye devam etsinler, ayakta kalsınlar diyerek çöldeki çekirgeleri askerlerine yedirmişti. Evet, Fahrettin Paşa Medine'yi müthiş bir şekilde savundu. Maalesef daha kalabalık İngilizler saldırıya geçince biz cepheyi kaybedeceğiz. Arapların da ihanetiyle cephede başarısız olacağız. Fahrettin Paşa'yı unutmayın. Arkadaşlar direkt bu eseri Fahrettin Paşa yazmamıştır. Medine Müdafası adlı eser Fahrettin Paşa'nın mücadelesini anlatır. Dikkat. Ali Fuat Cebesoy. Sınıf Arkadaşım Atatürk adlı eser Ali Fuat Cebesoy'a aittir. Değerli arkadaşlar biz Ali Fuat Cebesoy'u nerede gördük? Hatırlayın şöyle, Amasya Genelgesi'ni imzalayanlar arasında Ali Fuat Cebesoy vardı değil mi? Güzel. Yine Ali Fuat Cebesoy'u biz nerede gördük? Sivas Kongresi'nde temsil heyeti Ali Fuat Cebesoy'u Batı Cephesi Kuvayi Milliye Komutanlığı'nın başına atamıştı. Değil mi? Yine Kurtuluş Savaşı başlangıcında Ali Fuat Cebesoy Gediz taarruzunu yaptı. Yunanlara saldırıya geçti. Taarruza geçti ve başarısız oldu. Bunun üzerine Mustafa Kemal ne dedi? Neden saldırdın? Gücümüzü ifşa ettin. Savunma yapmak yerine neden saldırıyorsun diyerek Ali Fuat Cebesoy'u alır ve Moskova Büyükelçiliğine gönderir. Ali Fuat Cebesoy bu şekilde bilmemize fayda var hocam. Dikkat! Yine Ali Fuat Cebesoy'u biz nerede gördük? Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın kurucuları arasında Ali Fuat Cebesoy'u gördük değil mi? Güzel. Hocam şöyle bir otopsi yapalım dedim. Duramadım yine. Biz soru çözümlerimizde sorular üzerinden kısa kısa böyle tekrarlar yapıyoruz. Umarım Y K S soru çözüm oynatma listemizi ya da K P S S soru çözüm oynatma listemizi izlemeye başlamışsınızdır. Yeni soru çözümleriyle bomba gibi kampla inşallah karşınıza çıkacağım. Beklemede kalın. Evet, Kemal Tahir. Kemal Tahir denilince Yorgun Savaşçı'yı bileceğiz. Küçük Ağa, Osmancık adlı eserler Tarık Buğra'ya aittir arkadaşlar. Bunları da bilmemize fayda var. Evet arkadaşlar, sizlere bir ödevim var. Lütfen bu ödevi yapınız ve yorumlar kısmına yazınız. Bakalım kimler doğru cevap verecek? Mutlaka yazın. Kalp atacağım. Evet. İzmir suikastini anlatan Kurt Kanunu adlı eser kime aittir? Bu ödevimizin cevabını lütfen yorumlar kısmına atın. Yani bir başkası yazmış hocam benim yazmama gerek yok demeyin. Siz de yazın. Her birinize kalp atmak istiyorum. Yazdığınız her yorumlar kanalımıza destektir arkadaşlar.
O yüzden lütfen desteklerinizi esirgemeyin. Değerli arkadaşlar, sizlerden ricam emeğime karşılık videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız bizleri çok mutlu etmiş olursunuz. Videomuzu arkadaşlarınıza WhatsApp ve Instagram aracılığıyla tanıtırsanız çok seviniriz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.